May the magic of this Eid bring lots of happiness in your life. May you celebrate it with all your close friends. May it fill your heart with wonders. Eid Mubarak.
Bu bayramın hayatına mutluluk getirmesi ve onu sevdiklerinle birlikte yaşayıp kalbini güzelliklerle doldurması dileğiyle. İyi bayramlar.
Etemenna leke ve ehabbeyke İdün mübarek.
Wishing you and your loved ones a blessed Eid.
أتمنى للجميع عيدا سعيدا وسليما. تقبل الله دعاءكم ويغفر ذنوبكم ويخفف عناء الناس في جميع أنحاء العالم. عيد مبارك.
Wish you all a very happy and peaceful Eid. May Allah accept your good deeds, forgive your transgression and ease the suffering of all peoples around the globe. Happy Ramadan Feast.
Herkese mutlu ve hayırlı bayramlar diliyorum. Allah dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı bağışlasın ve tüm dünyadaki insanların sıkıntılarını gidersin. Hayırlı bayramlar.
Kulli amin ve entum bin hayr.
Happy holiday. Hoping for equality and brotherhood. Good Ramadan.
May Allah this occasion flood our life with happiness, our heart with love, our soul with spiritual, our mind with wisdom. Wishing us a very happy Eid Mubarak.
Allah bu bayram hayatımızı mutlulukla, kalbimizi sevgiyle, ruhumuzu huzurla ve zihnimizi de bilgelikle doldursun. Hayırlı bayramlar.
يمكن أن يبارك عيد الفطور لكل من يصوم لمدة شهر واحد.
Bir ay boyunca oruç tutan herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun.
سعيد عيدك وتقبل صومك وغفران ذنوبك ومغفرة على أهل الأيام الساطعة.
Bayramınız kutlu, oruçlarınız kabul, günahlarınız af ve mağfiret olsun. Aydınlık günlerin ümidiyle.
Hayırlı bayramlar. Happy Ramadan.